Arkadaşlar selamlar, yeni bir Hellcase videoma hepiniz hoş geldiniz. İndirimli kasaları açmak istiyorum ama öncesinde sizler de katlamak istiyorsanız F B B kodumu kullanarak bakiye yatırdığınızda yüzde on bonus kazanıyorsunuz. İlk kez kullanıyorsanız da bedavadan yetmiş sentiniz oluyor, haberiniz olsun. F B B kodumu yazdınız, hem yüz on dolarınız oluyor hem beş yüz coin veriyor. Daha da ne olsun yani. Şimdi kasa açıp katlamaya başlayalım. Onitaji kasasını beğenmiştik. Bir önceki videoda güzel katlatmıştı. Bakalım bu sefer yine katlatabilecek mi? Tek bir şans vereceğim bu kasaya. Battık, benim için bitti bu kasa ama bir tane item parçası gelmiş. O bile kurtarmıyor ki. Çok fazla zarar ettiğimiz için harbiden kurtarmıyor. Böyle envanterimizde birkaç tane itemimiz var. Battığımız senaryoda beyler bunlarla destekler, daha iyi kasalar açmaya başlarız. Şimdi ne yapalım? Buradan gelelim Ruby Cherry kasamıza hemen. Ben bu sitede pahalı kasalar açmayı seviyorum. Çünkü çok sürpriz itemler alabiliyoruz bazen. dört tane açtık. İnanılmaz bir şekilde battık mı? Evet. Fennec Fox maalesef kurtarmıyor gördüğünüz gibi. Bir tane daha dörtlü açalım bu kasadan. Son bir şans verdim bu kasaya. Aha da karambitimiz geldi. İki tane de Vulkan geldi. Bunlardan bir tanesi Factory New'se çok iyi para ediyor. Neyse bundan da katlayamadık beyler. Evet, bu kasaları birazcık bırakalım. Eski kasalarımızdan devam edelim. Şimdi bu kasada Prince diye bir kasa vardı. Galiba kaldırdılar. Açmayı da çok istiyordum ama maalesef açamıyoruz arkadaşlar. Ne açsak diye düşünürken en fazla açılan kasalarda İllüzyon diye bir kasa gördüm. seksen yedi dolar verip açmaya başlayalım. Bakalım katlayabiliyor muyuz? Bakın seksen yediye kırk üç aldık. Bir tane daha onunla açıyorum abi. seksen yediye ne kadar aldık? yüz altmış beş dolar aldık. Gayet iyi. Bir tane daha onunla açıyorum. Yani iki katını katlattı. Bizim için yeterli. Daha fazlasında gözümüz yok zaten. Hatta yüz on yüz yirmi dolar gelse bile güzel ha. Cidden. Bak iki tane kırmızı, üç, üç dört tane kırmızı vardı ama ona rağmen katlayamamışız. Şöyle birazcık daha açalım abi. Zınk diye koyduk. Bu pahalı mıydı? Değilmiş. Son bir şans veriyorum artık. Çok fazla batırdı bizi bu kasa. Daha fazla açmayacağım abi. Yani buradan bir bıçak çıkarma ümidiyle başlamıştık ama olmadı. Bayağı bir zarar ettirdi bize. O yüzden hemen bıraktık abi. Bir de bu arkadaşlar şu anda event var. Event kasalarından açalım. Yani hiç açmadım açıkçası. Bir beş yüz otuz dolar verip on tane açalım bakalım katlayabilecek miyiz? Oha, A W P Breach'in fiyatına baksanıza. Containment Breach. bin dolara kadar varmış lan Factory New StatTrak. Ama tabii ki bize gelmez. üç yüz on dört dolar geldi. iki yüz dolar zarar ettik. Bir tane daha onunla açtık. Yine mi zarar ettik lan? üç yüz doksan sekiz. E bir tane daha açalım. Hani üçüncüden de batarsak galiba bu kasa benim için bitmiştir. Evet, yedi yüz yedi dolar. Bu sefer katladığımız için devam abi. Batana kadar devam. Zınk. Oğlum feci battık lan bu sefer de. Tamam, son bir kere açtım. Geri kalan bakiyemi de en pahalı kasa olan tabii ki de Ruby Cherry ile kullanacağım. üç tane açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz abi. Hemen açalım şöyle üç taneyi. Zınk. Ah be, hol kaçırdık ya. dokuz yüz altmış bir dolar geldi. Açamıyoruz. İkiliye düştük abi. iki tane daha açalım bakalım hızlı bir şekilde. Yine battık. Vulkan temiz gözüküyor ama harbiden hiç de temiz değilmiş. Son bir iki tane açalım. Bir anda comeback atar mıyız diye düşünüyorum ama beyler harbiden comeback atmak hayal oldu bizim için artık. Son bir tane de yavaş bir şekilde açalım. Herkes de F B B kodumu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir kelebek aldık.
dört yüz elli dolar vermiştik. Kaç para kardeşim bu? bin iki yüz dolar. Bence şımarmayalım, yeterli. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.